Merhaba, ben Enes. Bugün Google Wear OS işletim sistemini kullanan ve şu an dünyada üretilmiş en iyi akıllı saat çipine sahip olan TicWatch 5 Pro model akıllı saatin incelemesiyle birlikteyiz. Bu saatte Google'ın bir işletim sistemi bulunuyor. Yani Google Play'de mevcut. Yani bu saat ile yapabileceklerimizin herhangi bir sınırı yok. Bluetooth, Wi-Fi'de mevcut. Görüşme, her türlü bildirimi sesli ve yazılı olarak cevaplama, müzik dinleme, dahili GPS'i, spor modlarıyla dolu dolu bir akıllı saat. Bu arada bu saatin 3 Pro modelinde incelemiştim geçen sene. Onda 1 GB RAM ve 8 GB depolama vardı. 5 Pro modelinde ise 2 GB RAM ve 32 GB depolama ile birlikte geliyor. Bu akıllı saatte Qualcomm'un yeni nesil akıllı saatler için üretilmiş en güncel platformu mevcut. Eski platformun yarısı kadar güç kullanarak iki katı kadar performans sağlıyor. Bu yeni platformda iki ayrı çip mevcut. Ana çip aktif kullanımda ses, navigasyon ve Wi-Fi gibi zorlu görevleri üstlenirken yardımcı işlemci ise uyku, hazırda bekleme, devamlı açık ekran gibi durumlarda minimum düzeyde enerji ile bu işlemlerin üstesinden geliyor. Bu arada firma neden 3. modelden 5. modele geçti diye merak ediyorsanız eğer de Çin'de 4 rakamı uğursuz sayıldığı için çoğu marka bu 4 rakamını atlıyor. Bu saatte de artık TicWatch saatlerinde ikonik olan 2 adet ekran kullanılmış. Altta 1.4 inçlik 466'ya 466 AMOLED bir ekran bulunurken ön kısımda ise renksiz 18 farklı ışıkta yanabilen bir ekran bulunuyor. Bu ekran sayesinde devamlı açık ekran modunda çok az pil harcıyor akıllı saat. Ön ekran tamamen şeffaf, yani cam gibi düşünebilirsiniz. Saati kullanmadığınız zamanlarda kapanıyor ve AMOLED ekranı kullanırken de görünmez oluyor. Saatte 60 Hz'lik bir ekran yenileme hızı mevcut. Akıcı bir menü deneyimi bulunuyor. 3 Pro modelinde 2 adet burada tuş konumlandırılmıştı. 5 Pro modelinde ise burada dokunsal kontrol tekerleğine eklenmiş. Gayet de güzel olmuş. Çok hassas bir tekerlek ve aynı Apple Watch'larda olduğu gibi ufak döndürdüğünüz zaman saat güzel bir şekilde tepki veriyor size. Yani çok akıcı bir şekilde hem bildirimlerini kontrol edebiliyorsunuz bu tekerlek sayesinde hem de menüler arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yine saat tasarım açısından askeri standartlarda bir güvenlik özellikleriyle birlikte geliyor. 5 ATM'lik suya karşı dayanıklılık seviyesi, Gorilla Glass ön camı ve alüminyum kasasıyla malzeme kalitesi olarak elimize aldığımız zaman premium bir hissiyat mevcut akıllı saatin. Şöyle arka kısmına baktığımız zaman burada tüm sensörleri görüyoruz. Şurada bir adet tuş konumlandırılmış. Bu sayede bu tuşa bastığımız zaman açık olan uygulamalara görebiliyoruz. Dokunmatik olarak da gördüğünüz gibi yani ufak dokunmaları dahi algılıyor. Takılma söz konusu değil. Tasarım açısından çok agresif bir yenilik yapılmamış. Normal klasik saat görünümünde. Ekran iç çerçeveleri oldukça ince denebilir akıllı saatin. 22 milimetrelik kordonlar kullanılmış. Buradan kordonları istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bu ikinci ekran üzerinde yine nabız, kalori, pusula gibi bilgileri de görebiliyoruz. Yine ben bu öndeki ekranı devamlı açık ekran özelliği olarak kullanmak istemiyorum diyorsanız da burada AMOLED ekranı da devamlı açık ekran özelliği olarak kullanma opsiyonu sunulmuş. Hatta zaten egzersiz modunu kullandığınız zaman bu arkadaki ışık kalp atış hızınıza göre otomatik olarak değişiyor. Yani yükseldikçe kırmızıya doğru çıkıyor. Bunu da buradan açıp kapatabiliyorsunuz.
Bu da çok etkileyici bir özellik olmuş açıkçası. Yine burada istediğiniz saat aralıklarında sadece üst ekran aktif hale geliyor. Bu sayede pil tüketimi de ciddi oranda azalıyor. Saatin kısaca bir teknik özelliklerini ekranda görüyorsunuz. Bluetooth 5.2 ve Wi-Fi 2.4 GHz desteği mevcut. Yine NFC'de bulunuyor bu akıllı saatte. Ancak ülkemizde Google Pay ödeme sistemi çalışmadığı için yani burada kartınızı tanımlayarak bir ödeme yapamıyorsunuz maalesef. 628 mAh'lik bir bataryası mevcut. Aktif kullanımda 80 saat olarak bir kullanım süresi vaat edilmiş. Ben akıllı saati 3 gündür kullanıyorum aktif bir şekilde. Bir gece taktım. Şu an gördüğünüz gibi şarjım %36. Yani pil süresi açısından rakibi sayılabilecek Samsung'un Galaxy 5 Pro modeline göre daha yüksek bir bataryası var. Ve bence bu kadar yüksek bir özellik sunmasına rağmen batarya performansı açısından yeni nesil Qualcomm çipiyle birlikte oldukça iyi bir iş çıkartıyor diyebilirim. Bu akıllı saatte bir hızlı şarj özelliği de mevcut. 15 dakikalık hızlı bir şarj sonrasında bir gün yetebilecek kadar akıllı saat şarj oluyor. Yine 30 dakikada da sıfırdan %65'e geliyor. Bu arada akıllı saat böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Arkasında detaylı bir şekilde özelliklerini belirtmişler. Yanında kullanım kılavuzu ve kablolu olarak mıknatıslı şarj aleti geliyor. Burada kablosuz bir şarj standı gelmesini beklerdim açıkçası bu klasmandaki bir saat için. Bildirim ve arama kısmına geldiğimiz zaman bu tekerleği yukarı doğru çevirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi bildirimler ekranına karşılıyor bizi. Telefondan gelen mesajlara bakabiliyorsunuz. İçerisinde bir WhatsApp da mevcut. Arama yanıtlama, rehberinize ulaşma, sesli yanıt verme, hazır yanıt verme, elle cevaplama, sesli olarak cevaplama gibi tüm bildirimleri istediğiniz gibi karşılayabiliyorsunuz. Yine emoji ile cevaplama da mevcut. Klavyesi bir miktar küçük olduğu için bazen yanlış basmalar olsa da genel olarak kolay bir şekilde yazabiliyorsunuz. Yani telefonunuzdaki tüm rehber burada mevcut. Direkt buradan bir arama da başlatabiliyorsunuz. Yine telefondaki mesajlar kısmı da birebir aynı. Telefondaki mesajları direkt buradan görebiliyorsunuz. Bu bildirimden hariç bir yer. Tuş takımı da mevcut. Buradan direkt bir numara da girebiliyorsunuz.
Sesinizi karşı tarafa bu şekilde aktaracak. Şöyle gördüğünüz gibi elimi uzaklaştırıyorum. Uzaklaşıyor. Yaklaştırdığım zaman da tekrar yaklaşıyor. Böyle bir mikrofon performansı mevcut akıllı saatin. Eğer ki video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi eve doğru geçiş yapalım.
Şu an sesimi akıllı saatin hoparlörleri üzerinden duyuyorsunuz. Bir telefon görüşmesi yaptığınız zaman karşı tarafın sesi akıllı saat üzerinden bu şekilde gelecek. Genel olarak mikrofon performansı gayet başarılı denebilir. Karşı tarafın gelen sesi ise bir miktar az gibi geldi bana. Yani kulağınızı tuttuğunuz zaman yine Rahat bir şekilde görüşmelerinizi akıllı saat üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Bir fotoğraf geldiği zaman bunu gösterebiliyor akıllı saat. Yine emojilerin hepsini gösterebiliyor. Ancak bir video geldiği zaman bunu oynatamıyor. Araya giriyorum. Videoyu beğenip herhangi bir ücreti olmayan abone ol butonuna basıp bana destek olursanız çok mutlu olurum. İçerisinde bir hoparlör de bulunduğu için telefon çaldığı zaman direkt akıllı saatle çalıyor. Titreşim seviyesi de gayet yeterli seviyede ve yüksek bir titreşimi mevcut. Yine uygulaması üzerinden istediğiniz gibi hangi uygulamalardan bildirim almak istiyorsanız onları özelleştirebiliyorsunuz. Bu akıllı saati ben Redmi Note 12 Pro model cep telefonuyla test ettim. Herhangi bir şekilde bir bağlantı kopukluğu meydana gelmedi. Kolay bir şekilde akıllı saatle bağlantısını gerçekleştiriyor. Saatin menülerine şöyle biraz daha yakından bakacak olursak gördüğünüz gibi elimizi sağa doğru çektiğimiz zaman diğer akıllı saatlerle benzer şekilde burada kısaca sağlık verilerini görebiliyoruz. Bu üstteki tuşa bastığımız zaman son açılan uygulamalar çıkıyor burada. Buradan hızlıca son açılan uygulamalar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Elimizi yukarıdan aşağı doğru çektiğimiz zaman burada bir kısa yol ekranı konumlandırılmış. Yine buradan tüm kısa yollara hızlı bir şekilde erişebiliyoruz. Burada TicWatch 3 modelini iki farklı menüyle kullanabilirken bu saati sadece buradaki menüyle birlikte kullanabiliyoruz. Yani burada bir menüde seçeneği daha olsaydı bence daha iyi olabilirdi. Bu akıllı saat içerisinde bir Google Market'i bulunduğu için oradan istediğiniz uygulamaları yükleyebiliyorsunuz. Bunlar direkt içerisinde yüklü bir şekilde geliyorlar. Gördüğünüz gibi tüm fonksiyonel uygulamalar mevcut. Yani oyun da yükleyebiliyorsunuz. 32 GB'lık bir depolama alanı mevcut. Yaklaşık olarak 20 GB'lık kısmı kullanılabiliyor. Gördüğünüz gibi el feneri, el yıkama, basit modu. Burada Google cüzdan mevcut. Buradaki tekerleği kullanabildiğimiz güzel noktalardan birisi GPS kısmını kullanırken haritayı yaklaştırmak için bu tuşu kullanabiliyoruz. Bu da çok kullanışlı bir kullanım senaryosu oluyor. Yani haritaya zoom girmek için bu tuşu kullanmak. Yine burada müzik kontrol kısmı mevcut. Burada kendi işinize yarayabilecek tüm uygulamaları yükleyebilirsiniz. Burada Spotify'da mevcut. Yine burada Spotify kısmında indirilenler kısmında bulunuyor. Yani direkt akıllı saatin içerisine müzik yükleyerek buradan bir kulaklık bağlayarak da bu akıllı saati kullanabiliyorsunuz. Burada TicWatch'un kendi sağlıkla alakalı olan uygulamalarını görüyorsunuz. Yani görebildiğiniz gibi içerisinde WhatsApp dahil tüm uygulamalar istediğiniz şekilde yüklenebiliyor. Ölçüm tutarlılığı sağlık ve spor kısmına geldiğimiz zaman bu akıllı saatte tek tuş ile nabız, kandaki oksijen, nefes ve stres seviyenizi ölçebilme özelliği mevcut. Yine parmaktan nabız ölçen oksimetre ile nabız testi ve kandaki oksijen miktarı testi yaptığım zaman paralel sonuçlar aldım. Detaylı bir şekilde uyku analizi gerçekleştiriyor akıllı saat. Nabzınızı, kandaki oksijen miktarınızı uyku esnasında ölçüp bize detaylı bir şekilde rapor sunuyor. Yine saatlik olarak stres seviyenizi, kandaki oksijen miktarınızı ve nabzınızın grafiklerini de görebiliyorsunuz.
Bu akıllı saat üzerinde 5 noktalı bir GPS mevcut. Yani dışarıda spor yaptığınız zaman telefonu yanınıza almasanız dahi rotayı kayıt altına alabiliyor ve hızlı bir şekilde GPS'e bağlanıyor. Yine burada sporla alakalı nefes egzersizi, tüm sporla alakalı olan verilerimizi görebildiğimiz bir yer. Burada günlük olarak çok detaylı bir şekilde sağlık durumumuzun özetini görebiliyoruz. İçerisinde bol miktarda spor modu mevcut. Yine buradan istediğiniz gibi ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sporla alakalı da çok detaylı bir şekilde ayar seçenekleri sunulmuş. Spor başlamadan önce zaman, kalori ve mesafe cinsinden hedef belirtebiliyorsunuz. Spor yapma ekranında müzik çaları kontrol imkanı da mevcut. İç mekanda 35 dakikalık bir antrenman gerçekleştirdim. Polar'ın H2 kalp atış sensörünü taktım. Sonuçları ekranda görüyorsunuz. Ortalama nabız benzer gibi olsa da maksimum nabızda TicWatch biraz daha az ölçmüş. Yine kalorilerde benzer denebilir. TicWatch modeline göre uygulama değişmiş. Akıllı saati artık Mobvoi Health uygulamasıyla birlikte kontrol ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi sağlıkla alakalı tüm istatistiksel verileriniz mevcut. Bu arada akıllı saatin menülerinde de çoğunlukla Türkçe gibi gözükse de iç menülerde bazı noktalarda İngilizce alanlar mevcut. Uygulaması tamamıyla İngilizce. Şöyle ayarlar kısmına bastığımız zaman buradan kadran ayarları mevcut. Yine buradan paralı olarak veya ücretsiz olarak farklı temalar yükleyebiliyorsunuz. Bu arada tema kısmında da yine saatin ekranına basılı tutarak buradan istediğiniz gibi tema yükleyebiliyorsunuz. İçerisinde bol miktarda tema seçeneği mevcut. Direkt akıllı saat üzerinde bunları tutabiliyorsunuz. Bunlar güzel olmuş. Yine buradan ekstra telefona ihtiyaç duymadan da akıllı saat üzerinden de temalar yükleyebiliyorsunuz. Yani tema açısından bol miktarda seçenek var denebilir. Burada yine akıllı saatin detaylı bir şekilde tüm ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine burada 3. parti uygulamalarla, örneğin Strava ile eşleşme özelliği de mevcut. Bu da güzel olmuş. Genel olarak uygulaması gayet detaylı bir uygulama denebilir. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak akıllı saat Wear OS işletim sistemi ve güçlü donanımı ile gelişime açık bir saat. Yani Google'un işletim sistemi olduğu için bu saatte uzun yıllar boyunca güncelleme alarak kullanılabilecek donanım ve yazılımı mevcut bu akıllı saatte. Yani şu an güncel olarak en performanslı ve en güçlü ve güç tüketimi olarak da başarılı bir Snapdragon'un Yonga seti bulunması da avantajı bu akıllı saatin. Yani marketten yeni uygulamalar gelmesiyle saate sürekli yeni özellik ve fonksiyon eklenebilir. Yani tasarım açısından yenilikçi pek şeyler yok bu akıllı saatte. Yani genel olarak kasa ve malzeme kalitesi açısından çok bir inovasyona gidemese de genel olarak kaliteli ve dayanıklı bir saat olmuş malzeme açısından da. Yani illa eleştirecek olsaydım da kablosuz bir şarj dokunun olmasını isterdim. Yani mıknatıslı olması bu fiyat bandındaki bir saat için bence çok hoş olmamış. Yine bu önde çift ekran bulunması da bence bu akıllı saatin kendisine özel ve kendisini ayrıştıran en önemli parçalarından birisi. Yani günlük kullanımda ön ekran çok kullanışlı oluyor açıkçası. Yine burada eksi vereceğim noktası iPhone telefonlarda da kullanılabilmesini isterdim akıllı saatin. Akıllı saatlerde benim de en önem verdiğim noktalardan birisi batarya performansı. Yani bu kadar özelliği bizi sunmasıyla birlikte de 80 saate yakın bir kullanım tecrübesi elde edebilmemiz de bu akıllı saatin bence en güçlü olduğu taraflardan birisi. Fiyat konusu da maalesef bizim ülkemizde bu akıllı saatin fiyatı bir miktar yüksek. Yani elinizde 3 Pro varsa buna geçmeye gerek var mı? Bence yok. Ancak eğer yeni ve çok fonksiyonlu bir akıllı saat almak istiyorsanız Bence değerlendirilebilecek bir akıllı saat. Genel olarak deneyimlerken oldukça memnun kaldığım bir akıllı saat oldu. Siz bu model hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.